Evet, ya öyle değilse de bugün İstanbul Cerrahpaşa Üniversitesi Orman Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Yusuf Serengil ile iklim değişikliği üzerine konuşacağız. Hocam bize kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Yusuf Serengil. Az önce bahsettiğiniz gibi İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa öğretim üyesiyim. Yaklaşık 10 yıldır aktif olarak iklim değişikliği camiasında envanter uzmanlığı ve değişik projelerde uzmanlık görevleri yapıyorum. Bir taraftan da üniversitede ağırlıklı olarak hidroloji, ormancılık derslerini vermeye çalışıyorum.
Evet, teşekkür ederiz hocam. Hocam siz de iklim değişikliği çalışan uzmanlardan birisiniz. Uzun süredir iklim değişikliği üzerine konuşuyoruz. Sizce tam olarak nedir iklim değişikliği?
İklim değişikliği karmaşık bir konu. Yani işin içerisinde sosyal boyut var, hukuki boyut var, ekolojik boyut var, ekonomik boyut var. Yani hayatımıza son 20 yılda girmiş bir paket gibi düşünebiliriz. Bir sektör aslında. Ülkelerin ekonomik kalkınmasına etkilediği için ve katkı yaptığı veyahut da götürdüğü için ekonomik kalkınmasından iklim değişikliği diğer tehditlere göre daha büyük bir sorun dünya için. Önümüzdeki muhtemelen de 100 yıl içerisindeki en büyük insanlığı tehdit eden sorun olarak görebiliriz. Hatta şu an Covid'den bile daha büyük bir problem. Çünkü Covid'de bir aşı bulabiliyorsunuz ama iklim değişikliğini çözmek için çok daha farklı şeyler yapmak gerekiyor. O yüzden temelinde iklim ve çevreyle ilgili sorun olmasına rağmen insan hayatının tüm aşamalarında ve tüm kapsama içerisinde gündeme gelen fakat daha çok böyle felaketler olduğu zaman, bir yangın olduğu zaman, bir sel olduğu zaman daha çok gündeme gelen bir konu. Ama aslında iklim değişikliği günümüzün en önemli çevre sorunu olarak görülebilir. Birçok uzmana göre bu şekilde. Çünkü eğer bu gidişat bu şekilde gerçekleşirse, yani atmosfere yaptığımız salımlar bu şekilde devam ederse önümüzdeki 50 yıl içerisinde ve 100 yıl sonuna doğru çok büyük felaketler olacağını uzmanların söyledikleri önemli bir sorun. Temel gerekçesi sanayi devrimiyle ortaya çıkan sera gazı emisyonları ve bir taraftan da ormansızlaşmanın artması dünyada. Gerçi son 10 yıl içerisinde ormansızlaşma biraz daha yavaşladı ama yine de iklim değişikliğinin bir önemli bir gerekçesi de dünyadaki ormansızlaşmadır.
İklim değişikliğini aslında biz sera gazının atmosferde konsantrasyonu artması olarak görüyoruz. Yani konsantrasyon arttıkça daha fazla dünya ısınıyor ve normalden daha fazla bir aynı böyle bir yaz günü kazak giymiş gibi ısınıyoruz ve bu bir takım sorunlara yol açıyor. Örneğin dünya üzerindeki bazı döngüler ve akıntılar bundan etkileniyorlar ve sonuçta bazı felaketleri görebiliyoruz. İklim değişikliği bir paket bu anlamda hem bir felaketleri ortaya çıkaran hem de bir taraftan ekonomik, sosyal, hukuki, ekolojik birçok etkisi olan önemli bir etken. Birçok araştırmacı tarafından da büyük bir sorun olarak görülen bir konu.
Evet hocam. Şimdi sizinle görüşmelerimizde iklim değişikliği ülkemiz ve ormancılık sektörü için bir de aynı zamanda bir fırsat olabilir de diyorsunuz. Bunu bize açıklar mısınız?
Evet. Şöyle aslında bu bir felaket gibi gözükse bile bir taraftan bir sektör. Çünkü özellikle ormancılık anlamına baktığımız zaman ormancılığımız son 100 yıl içerisinde çok fazla ilerlemedi. Yani kavramsal ve konsept olarak baktığımızda 60'lı yıllarda böyle bir fonksiyonel planlama, orman fonksiyonları ortaya çıkmaya başladı. Odun üretimi yerini biraz daha fonksiyonların almaya başladığını görüyoruz. Bunlar daha çok böyle ifadeler ve isteklerdi. Ancak hala biz birçok fonksiyonu ve hizmeti, ekosistem hizmetini planlamaya aktarma şansımız yeterince olmadı. Yani ormancılığımız aslında çok dinamik bir sektör değil. Bu sektörü canlandırmak için iklim değişikliği bir fırsat olarak görülebilir. Çünkü iklim değişikliği her ne kadar bir felaket olsa da dünyada bir fon kaynağı yaratıyor. Yani dünyada şu anda baktığımız zaman yaklaşık 10-15 milyar dolarlık bir fon iklimle ilgili projelere gidiyor. Ve bu projelerin de büyük bir kısmı ormancılıkla ilgili. Çünkü ormanların, ormansızlaşmanın azaltılması ve ormanların daha da iyileştirilmesi, arttırılması iklim değişikliği mücadelede çok yararlı bir araç. Hem bir taraftan emisyonları azaltıyorsunuz hem de karbon tutumunu arttırıyorsunuz. Aynı zamanda da su üretimini, biyolojik döngüleri, habitatları ve buna benzer birçok hizmeti arttırmış oluyorsunuz. Yani karbonu arttırarak aynı zamanda siz insanlığın ihtiyaç duyduğu birçok hizmeti de arttırmış oluyorsunuz. Ormanlar bu yüzden Yatırım yapıldığında iklim değişikliği anlamına çok iyi sonuçlar veren bir sektör olarak görülebilir. Bu sektörden payı ne kadar alıyoruz? Türkiye olarak iyi pay alıyoruz aslında. 2015 rakamlarına göre dünyadaki iklim fonlarından destek alan ilk 10 ülkeden bir tanesiyiz. Yani gerçekten de Türkiye'ye yıllık 1 milyar dolara yakın dış destek geliyor iklim değişikliği konusunda. Fakat bu dış desteğin biz büyük bir kısmını geri göndermek durumunda kalıyoruz. O da şöyle oluyor. Örneğin Türkiye'ye Avrupa Birliği'nden ve GEF fonlarından ve birçok kaynaktan proje bütçeleri geliyor, fonlar geliyor. Bu fonları yapan şirketler genellikle yabancı şirketler oldukları için bu şirketler gelen fonun büyük bir kısmını geri götürme durumunda oluyorlar kendi ülkelerine ve bunu da kendi uzmanları sayesinde yapıyorlar. Çünkü projeyi aldıkları zaman genellikle bu projeleri yapan şirketler, büyük şirketler aldıkları zaman kendi uzmanlarını çalıştırıyorlar. Böylece gelen proje parasının büyük bir kısmını kendi uzmanlarıyla geri götürmüş oluyorlar. Dolayısıyla gelen paranın %80'i proje sonunda geri gitmiş oluyor.
Yani proje yapılmadığı için değil de hocam.
Dolayısıyla eğer biz buradaki döngüyü kırarsak, kendi uzmanlarımızı ve şirketlerimizi devreye sokarsak burada büyük bir pay alma ve ülkeye döviz girdisi sağlama şansımız olabilir.
Proje uzmanlardan dolayı.
Hem de kendi uzmanlarımızı geliştirmiş, şirketlerimizi geliştirmiş oluruz. Özel sektörü bu konuda desteklemiş oluruz. O anlamda büyük bir fırsat olarak görüyorum ben bunu.
Peki hocam, son olarak sizce iklim değişikliğinde insanoğlu bu mücadelede başarılı olabilecek mi? Bir sonuç alınabilecek mi? Bunun çözümünü ne olarak görüyorsunuz?
Evet, güzel bir soru çünkü her sorunun bir çözümü olması lazım. Ben bu konuda iyimser bir yaklaşım sergiliyordum geçen yıllar içerisinde. Çünkü çok fazla sayıda elektrikli araçlar ortaya çıkmaya başladı. Yenilenebilir enerjiye oranlar artmaya başladı. Rüzgar santralleri, güneş santralleri, panelleri artmaya başladı. Fakat şunu fark etmeye başlıyorsunuz bir süre sonra. Aslında bu yapılan mücadele, yani iklim değişikliği mücadelesinde aslında bu yapılanlar çok da fazla sonucu değiştirmiyor. Genellikle biz küresel ısınmanın ve atmosferdeki karbondioksit konsantrasyon seviyesini uluslararası web sayfaları var. Bunlardan takip edebiliyoruz. Bunlara baktığınız zaman yapılan birçok şeyin azaltım faaliyetinin ortaya koyduğunuz zaman bunları sonuçlarını görmeniz lazım atmosferde. Atmosferde konsantrasyonun yavaşlaması veya durması lazım. Azalmasını geçtik bir taraftan. Ama bunun olmadığını görüyorsunuz. Yani aslında yapılan birçok çabanın, yapıldığı görülen birçok çabanın aslında atmosferdeki yansımasını gözlemleyemiyorsunuz. Dolayısıyla şu akla geliyor. Acaba biz mücadele ediyor sanırken aslında mücadele etmiyor muyuz?
Bununla ilgili son zamanlarda iki tane belgesel çıktı. Bir tanesi 21 Nisan'da Jeff Gibbs ile Michael Moore'un bir ortak belgeseli. Belgeselin ismi Planet of Humans. Yani daha önce çekilen Planet of Apes, Maymunlar Gezegeni filmine benzer bir atıfta bulunmuşlar. Belgeselin konusu aslında iklim değişikliği mücadelenin, yani bahsedilen mücadelenin, sektör olarak mücadelenin etkin olmadığını ve gidişatın iyi olmadığını, bu gidişatın durulmasının tek gerekçesinin, tek şansının insanın kendi bir takım davranışlarından vazgeçmesiyle mümkün olabileceğini söylüyor. Bu nasıl oluyor? Örneğin işte baktığımız zaman çevremize herkes arttırmak istiyor gelirini. Herkes daha fazla tüketmek istiyor. Bir berber daha fazla müşteri istiyor. Bir market daha fazla satmak istiyor. Borsadaki şirketler daha fazla büyümek istiyorlar.
Biraz tüketim kültürüyle alakalı.
Şimdi herkesin büyümek istediği bir ortam içerisinde daha fazla tüketim olması gerekiyor. Daha fazla tüketim de tabii ki daha fazla emisyon demek. Örneğin geçenlerde tarım sektörüyle ilgili bir tane toplantı yaptık. Toplantı içerisindeki Türkiye'nin önümüzdeki 20 yıl içerisindeki önlemlerini konuşurken şöyle baktım önlemleri. Genellikle hemen hepsi toprağa bir kimyasal madde aplikasyonu yapmak, hayvanların işte yemlerini düzenlemek şeklinde bir takım önlemler. Yani hiçbir önlem içerisinde böyle hayvan sayısını sabitleyelim, artık biz de işte et yemekten biraz daha vazgeçelim şeklinde bir önlem yok. Yani bu insanın yapısında olmayan bir şey. Öyle olunca da şimdi biz kendi isteklerimizi sınırlayamadıktan sonra, yani bir az önce bahsettiğim berber sayısını ben bugün 10 kişi tıraş edeceğim, 11. etmeyeceğim. Bir market örneğin bugün ben 10 bin liralık satacağım, 11 bin liralık satmayacağım şeklinde bir noktaya gelmedikten sonra, ki bu olmayacağını bu hepimiz biliyoruz, İklim değişikliğiyle mücadelenin de başarılı olmayacağını ifade ediyor bu belgesel. Az önce bahsettiğim gibi Planet of Humans belgeseli. Bir de bir belgesel daha var gene YouTube'da. 12 Nisan'da gündeme geldi. Bu da Aftermath Population Zero belgeseli. Yani insan ortadan kalktığı anda dünyada neler olacak? Bunu ortaya koyan bir belgesel. Düşünün mesela şu anda diyelim ki bir anda insan yok oldu ve zaman işliyor tabii bir taraftan da. İlk birkaç dakikadan itibaren birkaç bin yıla kadar değişimleri inceleyen bir belgesel. Bunu şunu görüyoruz.
var. O kadar çok değiştirmişiz ki her şeyi. Bir anda ortadan kalktığınız zaman bu açımızdan konuyu anlamak için bence yani bugünlerde de biliyorsunuz yani herkes evinde. Dolayısıyla izlemeleri de fayda var diye düşünüyorum. O da bize bu konu hakkında güzel şeyler verecektir, bilgiler verecektir belgesellerde.
Yani biraz karamsar geldi bana hocam görüşleriniz.
Yani dediğim gibi zamanla insan sektöre girdikten sonra bir süre sonra <laughs> biraz karamsar olmak durumunda kalıyor. Çünkü çabalıyorsunuz, ortaya birçok kişi birçok şey koyuyor ama sonuca baktığınız zaman
Yani biraz tüketim kültürümüzü değiştirmekten geçiyorum.
yani evet, tüm insanlık bunu yapmak zorunda yalnız.
Zihniyet
Tüm insanlığın bu yola girmesi lazım. Sadece belli ülkeler değil. Yani Amerikalıların da kalkıp büyük hacimli arabalarını bırakmaları lazım. İngilizlerin aynı şekilde. Yani bazı ülkelerin aşırı nüfus artışını dengelemeleri lazım ki biz bu işte başarılı olabilelim. Bu da çok mümkün gözükmüyor bence. Çünkü şu an baktığınız zaman zaten iklim değişikliği arka planda kalmış gibi.
kısa vadede vermiyor. Hocam çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Kolay gelsin diyoruz size. Hoşça kalın.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. İyi günler.